Merhaba değerli izleyiciler, satır başında tekrar birlikteyiz. Bugün mühendislere konuşacağız. Makine mühendisleri ne yapar aslında bunu biraz konuştuktan sonra örgütlülüklerine değineceğiz. Makine mühendisleri halktan kopuk mu, halkın içinde mi, ya onlarla birlikte mi? Bunları konuşacağız. Konuklarımız var stüdyomuzda. Doktor Sinan Kayalıgil, Makine Mühendisleri Odası Ankara Şubesi'ne Yönetim Kurulu Başkan Adayı ve aynı zamanda ODTÜ Endüstri Mühendisliği Bölümü Bölüm Başkanı. Diğer konuğumuz da 14 Nisan Çağdaş Mühendisler Hareketi Dönem Sözcüsü Tülay Akarsoy. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Evet Sinan Bey, ilk önce Ankara Şube Genel Kurulu var. Makine Mühendisleri Odası'nın pazar günü seçimler yapılacak.
Evet.
Siz yönetim kuruluna başkan adayısınız.
Doğru.
Buna geleceğiz ama öncelikle makine mühendislerinin örgütlülüğünden biraz bahsedelim. Daha sonra genel kurul süreci nasıl geçti, nasıl geçecek, neler yaşanacak bunları konuşalım. Makine mühendisleri, önce makine mühendisi ne yapar? İsterseniz bundan başlayalım.
Tabii, çok teşekkür ederim. Bütün izleyicilere iyi günler dilerim. Herkese günaydın. Böyle sabahın erken bir saatinde ilginç bir konu umarım düşünmüşüzdür. Biliyorsunuz mühendisler toplumun önemli aydın insanlarından çok kalabalık bir grup Türkiye'de. Mühendislikle ilgili pek çok konuda toplumu çok yakından ilgilendiriyor. Hepimizin konutlarından yaşantılarına kadar, çalıştığımız yerlerdeki istihdam sorunundan, işletmecilikten, verimlilikten tutun da işte enerjiye, konutlara, depreme kadar mühendislerin pek çok yaşantımızla ilgili bölümü var, etkisi var. Bu yüzden de mühendislerle ilgili düzenlemeler bir yasayla yapılıyor. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği diye bir büyük örgütlülük var. Bu örgütlülük bir yasayla kuruluyor. 6235 sayılı bir yasa var. Dolayısıyla Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği ve bizim örgütlülüğümüz bir dernek değil ya da bir sendika değil.
Evet.
Sendika yasaları başka, dernekler yasaları başka, bizim birliğimizin yasası başka. Biz topluma, kamuoyuna karşı bir sorumluluk taşıdığımız için örgütlenmiş durumdayız. Ve yasa yapıcılar bunu 1950'den beri bu şekilde düşünmüşler. 60 yıllık bir geçmişimiz var. Makine Mühendisleri Odası 1954'te etkinliğe kavuşmuş bir oda ve şubelerinden birisi de Ankara şubesi. Makine Mühendisleri Odası yalnızca makine mühendislerinin odası da değil aslında. İçinde makine mühendislerinden başka endüstri, işletme, uzay ve havacılık gibi mühendisler de bulunuyor. Dolayısıyla çok zengin bir arka planı var bu işin. Kamuoyuna yönelik politikalarla ilgilenen ve mühendisin hakkını savunmak üzere kurulmuş, mühendisler arasında dayanışmayı isteyen bir örgütlülük bizimki.
Siz de TMMOB'da bir ortak örgüt olarak karşımıza duruyor.
Evet, şemsiye örgütümüz TMMOB.
Evet. Sayın Akarsoy, size döneyim ben. Makine mühendisleri örgütlülüğüne gelelim sizinle beraber. Örgütlenme sizce yeterli mi? Türkiye'de ne kadar mühendis var toplam ve TMMOB'da birleştiler. Acaba bu yeterli mi? Neler yapılmalı?
Ben de önce bizi dinleyen sayın izleyicileri ve sayın meslektaşlarımızı buradan selamlamak isterim. Bize bu fırsatı tanıdığınız için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Örgütlülük, kuruluşun ilk yıllarında zorunlu örgütlülük var. Bu belli bir tarihe kadar bu zorunlu örgütlülük böyle devam ediyor. Çünkü zaten kuruluş yasasına göre de anlayış bu. Yani mühendislik hizmetlerinin denetlenmesi amaçlı olduğu için bu hizmeti üreten insanlar arasında bir nevi eşitliği sağlamak için yapılmış, haksız rekabeti önlemek için yapılmış. Dolayısıyla siz ürettiğiniz bütün mühendislik hizmetlerini bu anlamda oda kanalıyla bir nevi denetliyorsunuz. Ama daha sonra bu kaldırıldığı için bir nevi şeye dönüşmüş odalar, gönüllü katılıma dönüşmüş.
Evet.
Şimdi bu yapıyı tamamen değiştiriyor ve o örgütlülüğünü bir şeye uğratıyor, tabii sekteye uğratıyor. Anlayışlarında değişimlere yol açıyor. Bu doğru değil aslında, zorunlu üyelik çok önemli burada. Bu şunun için önemli. Şimdi makine mühendisleri veya hocamın da belirttiği gibi uzay mühendislerinin, işte endüstri mühendislerinin, çünkü makine mühendisliği odası çok sayıda mühendisi kapsıyor.
Evet.
Orada olaya baktığımız zaman bile şöyle çok önemli bu zorunlu üyelik. Şimdi siz bir hizmet, mühendis bir hizmet üretiyor. Bu hizmetin eşdeğerini odanın üretmemesi gerekiyor. Yani odaların gelir kaynaklarını ve gücünü üyelerinden alması gerekiyor.
Hı hı.
Yani hem gücünü üyesinden alacak, ondan aidatını alacak ama o üyenin ürettiği hizmet alanını düzenleyecek.
Evet.
Bu çok önemli. Eğer bu kurguyu bozduğunuz zaman olayın biçimi değişiyor.
Hı hı.
O zaman bir bakıyorsunuz odalar üyelerinin ürettiği hizmetleri üreterek gelir kazanmaya başlıyorlar. Bir kere burada bir sıkıntı doğuyor.
Evet.
Bu örgütlülüğe sekte vuruyor. İkincisi bu üye aidatına dayalı. Bu çok önemli bir husus. Çünkü sizin gelir kaynaklarınız üye aidatınızsa o zaman üyelerinizin sorunlarıyla, meslek sorunlarıyla ilgilenirsiniz.
Evet.
Bu da sekteye uğramış durumda ve önümüzde belki hocam da ondan bahsedecek. Bir kanun hükmünde kararnameyle bunun tamamen evet değişmesi söz konusu ki bu örgütlülüğe çok sıkıntı veriyor ama şunu çok üzerinde vurgu yapmamız gereken bir husus var.
Evet, oraya geleceğiz. Hı.
Üyesine dayalı örgüt çok önemli.
Evet.
Üyesinden gelirini alan, üyesinin meslek alanını düzenleyen, o alana hizmet üreten örgüt çok önemli. Belki bunu biraz sonra tekrar açacağız.
Evet. Evet, peki makine mühendisi yine TMMOB örgütündesiniz ama ülkeye sorumluluklar açısından yeterli olduğunu düşünüyorlar mı mühendisler, makine mühendisleri?
Evet. Aslında çok ilginç bir soru sordunuz. Bizim de hareket noktamızın yavaş yavaş odağını oluşturan bir soru sordunuz. Çok teşekkürler. Tülay Hanım'ın da belirttiği gibi mühendis örgütünün bir içe dönük tarafı var. Yani üyelerine yönelik tarafı var. Üyelerinin kamuyu koruyucu ve haklarını savunucu ama üyelerinin de doğru hizmeti vermesi, adil, toplumdan yana, çevreye saygılı hizmet vermesini isteyen bir yanı var. Ama bir de dış yüzü var. Genellikle toplum, kamuoyu TMMOB işaretini diyeyim, bu topluma dönük yüzüyle tanıyor. İşte topluma dönük, ilerlemeden yana, demokrasiden yana, halktan yana bir tutum alan mühendislerin birlikteliği olarak görüyor.
Evet.
Bu yanlış değil. Hepimizin en büyük talebi bu. Baş talebimiz bu. Mühendis örgütlenmesinin toplumun ileriye gidişinde aydın insan olarak, uzman insanlar olarak katkı vermesi gerekiyor. Ama bunun yanı sıra topluma yönelik başka sorumlulukları da var mühendislerin. Bir yerde bir iş kazası olduğu zaman, bir yerde bir büyük felaket olduğu zaman nasıl ki insanlar yüzlerini dönüp mühendislerden sorumluluklarını hatırlamalarını, anımsamalarını bekliyorlarsa toplumun önünü açıcı, toplumun örneğin teknoloji yenilemesi konusunda, örneğin istihdam konusunda, örneğin yatırımlar konusunda, örneğin verimlilik konusunda önünü açıcı uzman bilgisiyle katkı vermesi gerekiyor. Nasıl ki barolar, nasıl ki tabip odaları yalnızca üyelerinin haklarının ne olduğunu savunmak, dünyada olup bitenleri insanlara aktarmakla yetinmiyorlar. Ön açıcı yeni düzenlemeleri öneriyorlarsa Aynı şeyi teknik alanlarda da mühendislerin yapması bekleniyor.
Yani sadece hani sizin <clears throat> alanınızla ilgili değil de toplumsal olaylara karşı duyarlılık anlamında değil mi?
Evet.
Ne bileyim işte deprem olur, sel felaketi olur ya da hükümet tarafından yapılan düzenlemeler olur.
Doğrudur.
Bunlara da karşı duyarlılık anlamında olması gerekiyor değil mi?
Evet, bizim de beklentimiz o. Bu duyarlılığın belirli bir siyasi anlayış kadar bilimin ve sorgulamanın ışığında yapılmasını isteyen bir grubuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir sözü var. Ankara'da kocaman bir fakültenin üstüne yazılı. Diyor ki hayatta en doğru yol gösterici ilimdir.
Önemlidir.
Siyaset değil hayatta yol gösterici. Hayatta yol göstericinin bir defa bilim ve sorgu olduğunu kabul eden insanlar mühendisler. Bunu yansıtmaktan yana bir anlayışın temsilcileri olduğumuzu biz düşünüyoruz. Sorgunun, bilimin ve aydınlanmanın yolu siyasi tercihlerin dar siyasi kalıpların dışında olabilmeyi ve bunların etkisini taşımamayı gerektiriyor.
Evet.
Bizim böyle bir anlayıştan hareket etmemiz söz konusu ve adımızın 14 Nisan oluşuyla ilgili de hareket noktamız bundan bağlantılı.
Hı. Ona geleceğim, evet, onu Tülay Hanım'a soracağım çünkü.
Tabii.
Tülay Hanım, ona gelmeden önce mühendisler evet topluma baktığı zaman hani iyi şartlar altında yaşayan kısım olarak görülebilir. Mühendislerin sorunları var mı?
Mühendislerin sorunları var. Bir kere dünya bildiğiniz gibi artık sanayi devriminden bilim temelli sanayilere doğru bir evrimleşme gösteriyor. Dolayısıyla dünyadaki mühendislerin bu anlamda çok önemli bir konumu var. Çünkü bilim toplumunu bilim insanları, mühendisler gibi eğitimli bir kitleye dayanıyor bu bilim toplumu. Ama Türkiye'ye dönüp baktığınızda bir yandan sanayicilerin hep şöyle şikayetleri vardır. Biz yeterince mühendis bulamıyoruz, yeterince yetkin mühendis bulamıyoruz derler. Sonra dönüp bakarsınız bir sürü mühendis işsiz Türkiye'de. Bir sürü mühendis çok asgari ücretle çalışıyor. Şimdi bu çelişki aslında Türkiye'nin de çelişkisi.
Evet.
Yani bir buradan kaynaklanıyor. Çünkü biz bu aşamayı yakalayamadığımız için mühendise gerekli yeri veremiyoruz. Tam tersine bence sanayicimiz mühendisimizi soğuramıyor. Yani onun bilgisini kullanamıyor. Böyle bir sıkıntı var. Çünkü yani işsizliğin ve az ücretle çalışmanın altında yatan aslında sanayinin mühendisi soğurma gücünün düşük olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Bir kere bu sorunlarla baş etmek gerekiyor bir yanıyla.
Yani mühendislerde de işsizlik sorunu var aslında, değil mi?
Var ve olmaması gerekir. Çağın gereği olarak olmaması gerekir ama Türkiye'nin sorunlarından yola çıktığımız zaman yani iç içe geçmiş durumda.
Evet.
Yani Türkiye'nin sanayileşme, bilim ve teknoloji politikaları ve geldiği düzeyle mühendisliğin işsizliği örtüşüyor.
Evet.
Ben bu noktada isterseniz bir de rakam vereyim.
Tabii.
Geçenlerde yaptığım bir konuşma için aramıştım. 2010 yılında biliyorsunuz üniversite seçme sınavlarının sonuçları açıklandığında işte kontenjanlara karşılık bir de yerleştirmeler var. Yani bir kontenjan var, bir de yerleştirilebilenlerin sayısı var. Türkiye'de 63 üniversitede makine mühendisliği bölümü var. 176 ayrı program var. Bu programların bir bölümü ikinci program şeklinde akşam saatlerinde yürütülen programlar. Bu programlara alınacak kontenjan sayısı 2010 yılında 10.015. Bunları yerleştirilenlerin sayısı 9.740 civarında. Türkiye'deki makine mühendisinin toplam sayısının yanılmıyorsam 100 binli bir rakam olması beklenir değil mi?
Evet.
100 binin üstünde ama 200 binin üstünde değil, altında.
Alt değil.
Yani 100 binle 200 bin, diyelim ki 150 bin. Siz 150 binlik bir kitleye her yıl 10 bin kişi katıyorsunuz.
Evet.
Bu mühendisler...
Yani her yıl 10.000 kişi mezun veriliyor değil mi mühendislerden?
Evet, yani hesap aşağı yukarı buna geliyor. Diyelim ki 5 bin kişi mezun veriyorsunuz. Bunun yarattığı meslektaşlar arasındaki ucuz rekabete dayalı bir yer alma, istihdam kavgasıdır. Bunun yarattığı üniversiteleri öğrenci yetiştirmekten başka ülkenin hiçbir sorununa vakit ayıramayacak kadar meşgul etmektir. Bunun yarattığı, işte demin Tülay Hanım da söylediği gibi sanayicinin, işverenin en ufacık bir önerisini beğenmediği zaman yerine koyabilecek hazırda bir iş gücü bulabilme garantisini vermektir. Bu çok büyük bir sorun.
Evet.
Ama bu sorun yalnızca eğitim politikalarımızı sorgulama sorunu değil. Bu sorun bizim öteden beri gelen neyi nasıl yaptığımız teknoloji alanında, işletmecilik alanında, girişimlerin ne konularda olduğu alanında, yani bir plansız ve rastgele piyasaya bırakılmış, fiyatlamaya bırakılmış tercihlerin bizi getirdiği noktadır.
Evet.
Üniversite seçimleri de fiyatlamayla yapılıyor biliyorsunuz. Yani öğrenciler nerenin fiyatı yüksekse ona çekiliyorlar. Aynı şey bizim sanayicimiz için de söz konusu, bizim pazarlama alışkanlıklarımız için de söz konusu. Bunların hepsinin yerine daha bilinçli, gereksinimlerimize daha yatkın yolları bulmak için düşünen, çalışan ve programlar önerebilen gruplaşmalar ve topluluklar gerekiyor.
Evet. Peki bu